Kemal Kılıçdaroğlu herhangi bir kişiyle karşı karşıya çıktığı zaman hiçbir zaman kendisine sorulan suale cevap vermez. Ve ben şurada, müsaade buyurun, müsaade buyurun.
E Demirel de vermezdi. <laughs> Yani ne yapayım?
Ben şurada bu salonda, aynı salonda bir sefer daha ondan çıktım. Ne sorduysam. Halbuki anlaşmamız dokuz konuda iddiası vardı. dokuz konunun e, tartışmasını yapacaktık. Vallahi bir tanesine cevap vermedi.
Tamam ya.
Yüzüne dedim ki sen bak dokuz konuyu soruyorum cevap vermiyorsun. Sen yalancısın, sen iftiracısın.
Ama bu siyasetçilerin çok...
Yüzüne adam bir dakika adam burada sesini çıkartmadı. Adam böyle bir adam. Böyle bir adamla başbakan nasıl çıkar? Ha ben çıkarım. Niye çıkarım?
Melih Bey, Melih Bey, Melih Bey, Melih Bey kendisi burada yok.
Artık onun taktiğini kaptığım için yemez.
Yani biraz daha daha daha
Atıyorum. E, cevap versin girsin.
E ama olur mu öyle?
daha nazik bir
Cevap gelsin.
E o zaman canımızın istediğine burada bir şey söyleyelim, cevap versin.
daha nazik, yani koskoca bir siyasi partinin
Yani
Ama bir şey söyleyeyim.
genel başkanı, yani daha nazik ifadeler kullansak daha iyi olur.
Yani olur, olur.
Yani siyasette
şu şeyi diyeceğim, şu anketlerden girdik ya bakın.
Evet.
Ee, şimdi ben şöyle bakıyorum. Oran tahmin peki.
Bir, bir konuyu bir konuyu açalım. Ee, Kılıçdaroğlu Türkiye'yi yönetebilir mi sizce? Yani becerebilir mi bu işi?
Niye beceremesin ya?
Becerir mi?
Yani şimdi bir şey söyleyeceğim.
siz Ankara'yı siz Ankara'yı yönetmeyi becerebiliyor musunuz?
Ahmetciğim sizce becerir mi?
Evet.
Yani ona size bunu söyleseler.
O da Türkiye'yi yönetir.
Sizce
E
Niye
becerebilir mi?
becerir, niye beceremesin canım?
yönetmesin?
Bak bir belge okurum ama.
Olmaz öyle şey.